Değerli arkadaşlarım merhaba. Yeni bir ipucu videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere Windows'un USB ile kurulumu aşamasında karşımıza çıkan MBR veya GPT diske kurulumu yapılamıyor diye oluşan bir hata var. Bu hatanın çözümünü bu videomuzda sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın, benim Windows'u kurulumunu yapmak istediğim bölüm birinci bölüm SSD hard diskim arkadaşlar. Bunu seçtiğimde, ileri dediğimde bakın bu şekilde bir hata alıyorum. Windows 1 sürücüsünün birinci bölümüne yüklenemiyor. Ayrıntıları göster diyorum arkadaşlar. Windows bu diske yüklenemez. Seçilen diskte MBR bölüm tablosu var. EFI sistemlerde Windows yalnızca GPT disklere yüklenebilir. Tamam diyorum arkadaşlar. Bu ekranda klavyeden Shift F10 kombinasyonunu tıklıyorum arkadaşlar. Shift ve F10'a basıyorum. Açılan MS-DOS ekranında Disk Part yazıyorum. Bu komutları açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sonrasında list disk diyorum arkadaşlar. Mevcut bilgisayarımdaki diskleri görüntülemesi için. Bakın, benim burada kurulumunu yapacağım diskim disk 1. Siz de bilgisayarınızda hangi diske kurulumu yapacaksanız arkadaşlar o diskin ismini buraya girmeniz gerekiyor. Select disk diyorum arkadaşlar ve 1 olarak numaralandırıyorum. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Ben 1 diyorum ama sizin bilgisayarınızda bu değişebilir. Buna dikkat edin. Select diskim şimdi açıldı. Açılan diskimi clean diyerek siliyorum arkadaşlar. Bakın burada silme işleminin başarılı olduğunu bizlere söylüyor. Ve diskimde dönüşüm yapmak için convert GPT yazıyorum arkadaşlar. Ve bu komutla mevcut SSD diskimi GPT'ye formatlamış oluyorum arkadaşlar. Bu ekrandan çıkıyorum. Sonrasında yine aynı diskimi seçip İleri diyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde format işlemine başlıyorum. Evet arkadaşlar, mevcut hatanın çözümünü bu videomuzda sizlere anlatmış olduk. Mevcut MS-DOS ortamında yazdığım komutları açıklama bölümünde sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlarım.